Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki tariflerimizde çikolatalı cheesecake var. Hem çikolatayı çok severim hem cheesecake'i de çok severim diyorsanız eğer bu tarif tam sizlik. Hemen malzeme listemizi not edelim, sonra da yapımına geçelim. Hadi buyurun. Cheesecake'imizin yapımına tabanıyla başlıyoruz. Bunun için de bisküvileri bir rondonun içerisine koyup güzelce çekiyoruz. İyicene çekip un haline getirdiğimiz bisküvilerimizi bir kabın içerisine alıp eritilmiş tereyağını üzerine döküyoruz ve karıştırıyoruz. yirmi santim çapındaki kelepçeli kalıbımızı yağlıyoruz ve tabanına yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Ardından bisküvilerimizi içine döküyoruz ve güzelce yayıyoruz. Yaydığımız bisküvileri bir bardak yardımıyla iyicene bastırıyoruz ve sonrasında buzdolabına kaldırıyoruz. Cheesecake'imizin içerisinde kullanacağımız sütlü ve bitter çikolatalarımızı sürekli karıştırarak benmari usulü eritiyoruz. Cheesecake dolgumuzu hazırlamak için oda sıcaklığındaki peynirlerimizi şekerle ve kremayla birlikte şekerler biraz eriyene kadar mikserde güzelce çırpalım. Yumurtalarımızı ve vanilya şekerini ilave edelim. Erittiğimiz çikolatalarımızı içerisine katalım. En son kakaomuzu da ilave edelim. Ve tamamen karıştığından emin olalım. Cheesecake'imizi benmari usulü yani suyun içerisinde pişireceğimiz için kabımızı iyicene alüminyum folyo ile sarmamız gerekiyor.
Son olarak da artık dolgumuzu güzelce kabımızın içerisine dökelim. Ardından bir spatula yardımıyla üstünü iyice düzleştirelim. Kek kalıbımızı bir tepsinin içerisine alalım ve yarım litrelik kaynar suyu etrafına dökelim. Fırının orta rafında tam altmış dakika yüz yetmiş derecede pişirelim. Sürenin sonunda kapağını açmadan yarım saatte bu şekilde dinlendirelim. Yarım saat sonra da fırını hafif aralayalım. Cheesecake'imiz oda sıcaklığına gelene kadar biz de ganajımızı hazırlayalım. Bunun için de çikolatalarımızı bir kabın içerisine alıp ılıttığımız kremamızı kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece ılıttığımız kremamızı üzerine dökelim ve güzelce karıştıralım. Ilıyan cheesecake'imizin üzerine artık ganajımızı dökelim ve güzelce bir spatula yardımıyla üstünü düzleştirelim. Ganajımızın donması için tam dört saatliğine buzdolabına kaldıralım. Süsleme olarak çikolata rendeleri ve çikolata dilimleri tercih ettim. Siz isterseniz taze meyve de kullanabilirsiniz. Ve evet, işte gördüğünüz gibi cheesecake'imiz de hazır. Güzelce dinlendirdim. Ben tam bir gece dinlendirdim. Ve ertesi günde kesip, e, dilimleyip güzelce tadına baktım. Gayet güzel. Ve ben size de tavsiye ederim. Akşamdan yaparsanız eğer ertesi gün tam tadı oturmuş olacak ve tam lezzetine erişmiş olacaksınız. Yani dört beş saat yeterli olmuyor aslında bir cheesecake'in soğuması ve dinlenmesi için. Benden bu haftalık bu kadardı. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.